Şimdi değerli bir oyuncumuz var, Ali Nuri Türkoğlu. Kendisini çok yakından tanıyorsunuz zaten.
Payitaht'ta Emanuel.
Evet, hoş geldin sevgili Ali Nuri yayınımıza öncelikle.
<laughs> Eyvallah. Hoş bulduk İlker, hoş bulduk Sevda. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi yayınlar diliyorum.
İyiyiz, çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben tabii Ali'yi yıllardır tanıyorum. Kardeşimdir, aynı zamanda kardeşiz.
Eyvallah.
Ben onun duruşunu ve ne olduğunu, içini çok iyi bildiğim için
Evet.
Teşekkür ederim.
o yüzden de bu kısımda aslında en çok hırpalanan, hatta 15 Temmuz'da yaralı askerleri taksiye taşıyor ama rolünden dolayı da sakalları daha uzundu o zaman ve IŞİD'çi diye manşet attılar.
Evet. Bir dinleyelim o hikayeyi senden sevgili Ali Nuri.
Evet.
Nedir? 15 Temmuz gecesi bir evet üzücü olayın olmuş senin de.
Evet. Yani şimdi bakın, o döneme yakından tanıklık eden Sevda iyi biliyor.
Hı hı.
Herkese selamlar, sevgiler bu arada.
Bizden de sizlere, tüm izleyicilerimize. Hı hı.
Şöyle söyleyelim, sondan başlayalım. 15 Temmuz ruhunun bir benzerini Rus medyasının en doğru tespit eden Rus medyası olmuş tararken ben medyayı. O CNN'e, BBC'ye bakmıyoruz. Onların ne dediğini biliyoruz. Fakat Rus medyası demiş ki 15 Temmuz ruhuyla yürüyorlardı mealen. Bakın 15 Temmuz'u ben de içimde hissettim son mitinge gittiğimde, katıldığımda. Çünkü bu millet tehlikenin farkına vardığı zaman işler değişir.
Hı hı.
Çıplak elleriyle durdurur. Haini durdurur. Teröristi durdurur. Biz 15 Temmuz'da da bu şuurla sokağa çıkanlardanız. Çok şükür bu benim nişanem, bu benim nişanım. Yani üstümde taşıdığım onurla. Şimdi o gün pek çok insan gibi sokağa çıktığımızda da dert aynıydı. Biz bir teröristi, bakın altını çize çize söylüyorum, sabaha kadar üzerimize şarjör boşaltmış, binlerce kardeşimizi yaralamış, yüzlercesini şehit etmiş birini kurtardık.
Köprüdeydi.
Bir daha altını çiziyorum.
Bizim dedim ya, savaş ruhumuz bile, bizim mücadelemizde bile o işte onu bile kurtarmak için mücadele ederken, buyur.
Hala öyle. Evet. Sonra da işlediler. Şimdi hala bunu o bozulmuş, çürümüş sakızı çiğneyenler var elbette. Tek tük de olsa. Açtığımız davalar geri döndü. Boy boy Cumhuriyet Bir Gün ve Sözcü gazetesine dava açtık. Küçücük bir tekziple yetindiler. Maat teessüf. Davalar geri döndü. Çünkü hiçbir gerekçesi yoktu. Hakikaten bir insan canı kurtarıp ve memlekete de yardım etmeye çalıştığımız bir esnada. Neden? Çünkü bildikleri vardır, anlatır. Üstelik de bizim töremizde az evvel yayın öncesi ben de izledim biraz. Hiç olmayan şeylerdir bunlar. Biz düşmanına su veren bir milletiz.
Aynen.
Hülasa bunlar 15 Temmuz'da bu operasyonu çektiler. Hala temcit pilavı gibi köprüde kafa kesildi yalanını atmaya, yaymaya devam ediyorlar. Ben de usanmadan Hala bu tek tük zavallıların ekran fotoğraflarını çekiyorum. Avukatımı meşgul edeceğim bunlarla. Biriktiriyorum. Birden şey yapalım yani, hepsi birden gitsin diye.
Evet.
Buradan da duyurmuş olalım.
Peki sevgili Ali Nuri Türkoğlu, şimdi sen de siyasi görüşünü sosyal medyandan paylaşıyorsun ve Recep Tayyip Erdoğan desteklediğini, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan desteklediğini açıkça söylüyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Ve yandaş şapkasını da yiyorsun. Hele hele oynadığın dizi de devletin kurumundaysa diyorlar ki oh görüyor musunuz üzerine işte bak sosyal medyadan yaptı işte evet, rolü de kaptı diyorlar.
Ya, rolü de kaptı diyorlar. <laughs>
Şimdi sence ilk başta bir sanatçı olarak şunu soralım sana. Sanatçı siyasi görüşünü belli etmemek durumunda mı?
Aslında esnaf dini inanışını, tuttuğu takımı ve siyasetini söylemez. Bakın bu esnaf arasında yazılı olmayan bir kuraldır. Neden?
Evet.
Herkes onun müşterisidir. Aslına bakarsanız bir oyuncu içinde biz de bu anlamda bir müşteriyi tutuyoruz ve bir esnafız aslına bakarsanız.
Hı hı.
Öyle mi? Müşterimiz var, gişemize geliyorlar insanlar. Söylemek durumunda kalmamalı.
Hı hı.
Neden? Birileri, siz Fenerbahçeliyseniz Galatasaraylılar incinmesin. Fakat Türkiye öyle bir noktaya geldi ki söz konusu vatansa gerisi teferruattırın tam halini yaşıyoruz.
Hı hı.
Bakın ben bu yeni bir şey değil. 2008-2009'lardan itibaren gördüğüm tehlikeler karşısında aldığım pozisyonu açıkça ortaya koydum. Hemen söyleyeyim. 1999 yılında ilk defa TRT ile çalışmaya başladım. Devlet kanalı ya.
Evet.
Sonuçta biz bu işin kaymağını yiyenleriz falan ya birilerine göre. Benim oyunculuğum 30 yıla varıyor. Yani yeni değilim bu piyasada.
Hı hı.
Şimdi bu tarafı da ayrı bir garabettir ve hani ağızlarında sakız edip duruyorlar. Onu da söylemekte fayda var.
Hı hı.
2014 yılında İmralı canisinin sözcüsü, o benim liderimdir diyen bir bağlamalı herif çıktı ortaya. Ben zıpladım tabii. Aslında iş Gezi Parkı ile başladı 2013'te. Gezi Parkı'na katılmayan herkes listeye alındı, kara listeye alındı. Şimdi bu mahalle baskısının şöyle bir şeyi var, yani etkisi var, ister istemez var. Herkes aynı tevekkülde, herkes aynı inançta, herkes aynı rahat içerisinde bulunamıyor. Yani ne demek o? Şu demek, ya diyor ki kuldan biliyor. Ya ben mobbing yersem, çağrılmazsam, ama Mevla'dan bilenler kula minnet eylemiyorlar. Çünkü kul aracıdır, vesiledir, yollayan Allah'tır. İnancımız gereği. Dolayısıyla benim pek umurumda olmadı. Çok da üzüldüm. Hatta ve hatta burada bir kez daha söyleyeyim. Benim sakallarım döküldü. Şuralarda iki tane bozuk para gibi dökülmüş yer açıldı. O Gezi Parkı olayları esnasında. Çünkü tabloyu uzaktan görebilmek istedim ve gördüm.
Hı hı.
Berbattı her şey. Çok iyi niyetli insanlar, saf insanlar bir operasyona, altını çizelim, FETÖ'nün CIA'in, o bütün kirli örgütlerin operasyonuna kurban gitti ve bu olaylar dinmek bilmedi. Devletin reisi ne yaptı? Kararlı davrandı ve bu operasyonu gördü ve geri püskürttü.
Evet.
Şimdi 2014 yılına geldiğimizde 2014-2015'te oralarda biraz parlamaya başlayan, bağlamasıyla her kanala çıkartılan bir adamdan söz ediyoruz. Dün değil önceki gün biraz redaksiyon hataları oldu. Alelacele yollanmış bir mektup oldu. Tam metnini daha sonra yayınlayacağım. Ama ben çok kırılıyor ve çok üzülüyorum. Sanatçı söylemeli mi? Evet, sanatçı iyiyi, doğruyu göstermek zorundadır, işaret etmek zorundadır. Yaptığı işlerle başta susar, işiyle konuşur. Ama bizler vatan tehlike altında görüyoruz. Ben görenlerden bir tanesiyim. Benim gibi 3-5 tane adam da kıstırılmaya, pusturulmaya, susturulmaya çalışılıyor. Cüneyt Özdemir'e dayanamadım, bir mektup yazdım. Dedim ki sen ne yapmaya çalışıyorsun? Yetmedi mi? Görmediniz mi? Ya adam şu anda 6-8 Ekim, hani sözün gelişi adam diyorum, 6-8 Ekim olaylarından dolayı Yasin Börü'nün katili olduğu için ve onlarcasının, yüzlercesinin azmettiricisi olduğu için şu an içeride. Liderim dediği için içeride. Dünyanın hangi ülkesinde, siz gidin bakalım Amerika'ya, İngiltere'ye, El-Kaide lideri benim liderimdir deyin. Ne oluyor size birkaç saat içerisinde kimler paketliyor?
Gör. Gör bakalım.
Bu memlekette böyle sanatçılık olmaz. Ben bir sürü isim var verebilirim ama bakın zaten o mektubun sonuna şunu yazdım. Açsınlar okusunlar. Bu mektubun diğer meşhur benzer copy paste muhatapları kendi isimlerini içine koyarak okuyabilirler. Böyle görsünler. Şimdi bakın bir cevap gelmedi tabii. Gelsin gelmesin ben bu haykırışı dile getirmek istedim. 2014'te de bir mektup yazmıştım. Bu ilk değil. Bu bağlamacı kettle klavyeli arkadaşı nasıl parlattığına, gözlerin nasıl karardığına, bu işin nasıl normalleştiğine şaşkınım çünkü.
Hı hı. Peki.
Şimdi bunları yüksek tondan söyleme sebebim de şu.
Hı hı.
Gerçekten çok kızgınım. Bir tarafım şöyle rahat, millet ferasetli ama şu anda kanaat önderliği yapan meşhurların şu şaşı bakışını bir an evvel düzeltmesini tavsiye ediyorum. Bakın sizin kullanmadığınız, pek çoğunuzun kullanmadığı metrolarda tehlike olacak yarın bir gün.
Hı hı.
Bu adamlar bu emellerini biliyorum gerçekleştiremeyecekler ama vaat ediyorlar. Vaat. Kadrolaştığını düşünebiliyor musunuz siz eşkıyaların şehirde? Ki biz bunu İstanbul'la demosunu gördük. Kullanmadıkları için İstanbul'un şu an çektiği eziyeti görmüyorlar. Bunlar emniyet raporlarında var bu söylediğim şeyler. Ayan beyan, aşikar, açsın açsın okusunlar, videoları dönüyor. Şimdi neyin reklamını yapıyorsunuz ve bu reklamı kimler yapıyor? Hemen şöyle tamamlayayım.
Evet.
Bir kardeşim vardı benim muhalif. 4-5 sene evveline kadar muhalifti. Ve tatlı muhaliflerden ama makul muhaliflerden. Geçen buluşmamızda şöyle söyledi. Yerli medyayı kapattım, yabancı medyayı açtım ve doğru yolu buldum.
Ben Yunanistan'ı okudum, İngiltere'yi okudum, Fransa'yı okudum, Amerika'yı okudum. Baktım ki herkes aynı anda tek birini, tek bir ülkeyi gösteriyor. Buradan anlaşılması lazım. Bu insanlar kendilerine boşu boşuna sanatçı demesinler. Çünkü bakın, sanatın içerdiği şey kötülük önermesi olamaz. Sanatın bir kötü önermesi olamaz. Sanat iyileştirir, sanat arıdır, saftır. Toplumu bir noktaya getirip bir meseleye uyandırmak, mutluluk ve zaman zaman soru sordurmak ama mutluluk ve huzur cevabıyla evine göndermek, tamam etmek üzere var olan şeydir. Bizim anladığımız sanat bu. Ama kaos şakşakçılarına sabah akşam yok efendim özerklik, yok bilmem ne diyen bir araya gelmiş ittifaka desteği vereceksin, yalaka olmayacaksın. Mevcut meşru seçimle gelmiş iktidarı ve çok beğendiğim, bütün icraatlerini beğendiğim, binlerce oyum olsa binlerce, yüz binlerce defa vereceğim Recep Tayyip Erdoğan'ı beğenmeyeceksin. Ben onunla fotoğraf verirsem ben yalaka olacağım. Yok ya, öyle bir şey yok.
Bu arada Hı hı.
Herkes haddini bilsin. Herkes şu çenesini bir kapasın.
Evet.
Çok saygısızlar, çok saygısızlar.
Şimdi
Şunu da söyleyeyim.
hı hı.
Hani dedi ya biraz evvel Sevda, hani benim kapıma gelen arkadaş, onu niye yapıyorlar biliyor musun? Biz AK Parti'den işte şey kabul etmiyoruz. Niye yapıyorlar biliyor musun? İşte o psikolojik baskıyı oluşturmak için yapıyorlar. Ve bu ülkede ben ona gizli AK Partililer diyorum. Biraz evvel öyle bir tweet attım. Hiç kimseye seçimini söylemeden, oyunu mahrem bir vaziyette kullanan AK Partililerle o %50'lerin üzeri her zaman aşılıyor.
Evet.
Ve bu defa büyük daha bir şok daha yaşayacaklar. Bu defa oyunun büyüklüğünü, tehlikenin büyüklüğünü bu ferasetli millet gördü. Bizim içimiz rahat. Ama kızgınlığımız şu yanlış yol gösterenlere. Cüneyt Özdemir boşuna parlatmaya devam etmesin. Diğer dıt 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 isimler, oyuncular tek tek vermek istemiyorum. Cüneyt Özdemir gazeteci çünkü, gazeteci.
Evet.
Yapmasın bunu. Yapmasın. O adamın kim olduğu biliniyor ayan beyan. Bana bilmem kimin adını söylemiyorum, heykelini dikeceğim diyen adam çiçek çocuk değildir. Bana bunu kimse yutturamaz. Milletle de hani manipüle ederek, gençlerin kafasını karıştırarak 20 yaşında daha AK Parti iktidarında dünyaya gelmiş, hiçbir şey görmemiş genç kardeşlerime de sesleniyorum. Onların kafalarını bulandırmaya kimsenin hakkı yok. Ne olur kapatın, izlemeyin. Annenizin, babanızın ne dediğine, kendi yaşadığınız standartların şöyle bir Google'layın, bir öncesine bir bakın. Türkiye, Türkiye'den büyüktür. Türkiye çok güçlü bir ülkedir. Türkiye Osmanlı Devleti'nin devamıdır. Dolayısıyla bizim çok ciddi güçlü devlet geleneğimiz vardır.
Kimsenin de bununla oyuncak gibi oynamasına devlet müsaade etmez.
Peki. Sevgili Ali Nuri Türkoğlu, şunu sormak istiyorum sana. Sonra Sevda'nın sorusu varsa Sevda da sorsun.
Yo yo, sen sor, güzel gidiyor.
Şimdi sanatçı demek muhalif demektir. Öyle denilir hep. Sanatçılar muhalif olurlar. Ama muhalif demek yani günümüz muhalefeti CHP ile özdeşleştirmek gibi değil.
Ama şöyle ekleyeyim, çünkü niye biliyor musun?
Hı hı.
Öyle bir dönem vardı ki Türkiye'de sanatı sadece muhalif olanlar, yani sağ görüşe muhalif olanlar. Biz hani çocukluğumuz neydi geçti? Edip Akbayram, Ahmet Kaya, Onur Akın, Selda Bağcan ve diğerleri çıktığında öyle bir şey ki sanatçı hep sağda baskın olduğu için Türkiye'de tabii yönetimsel olarak onlar zaten hep muhalif olan kesimin elinde bir tekelleşmiş sanat vardı.
Evet. Selda Bağcan. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yönetimsel olarak bakıldığında evet. Hı hı.
Ne zaman ki işte özgürlükler başladı, TRT özellikle işte Ali Nuri Türkoğlu'lar çıktı, Uğur Işlaklar çıktı, bir sürü isim çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bunlar iyice hırslanmaya başladı. Çünkü hep onların da siz olamazsınız, siz olamazsınız.
Hı hı.
Bunu ekleyerek
Tamam.
Yani
soruna devam.
Süper. Teşekkür ediyorum bakış açısı için.
vesayet devam ettiği için, evet şimdi oradan devam edeyim, muhalif dediniz ya.
Hı hı. Şimdi yani sanatçı muhalif olmak zorunda mıdır?
Tabii, zorundadır.
Benim de sorum bu. Yani ve muhalif denince yani bugün AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi arasında biri iktidar, biri muhalefet. Her yani mevzu yani bu muhalif olan sanatçılar aslında AK Parti'ye mi muhalefeti sert dille yapıyorlar? Yani örnek veriyorum, başka bir parti olsaydı, atıyorum İYİ Parti, yine aynı tonda gider miydi bu muhalif denilen sanatçılar? Bu şekilde bu kadar sert girerler miydi eleştiriye sence?
Şimdi öyle birkaç programda izah etmiştim. Burada da bu vesileyle izah edeyim. Benim anladığım sanat ve muhalif meselesini.
Hı hı.
Şimdi sanatın kendisi ölüme bir muhaliftir, muhalefettir. Ölümsüzlüğe adım atmak meselesidir. Çünkü içimizde bir yerde ölümsüz olduğunu bilen varlıklarız.
Hı hı.
Bedenin öleceğini biliyoruz. Sanatçı işte buna isyan eden, sanatçı hayatını bir şekilde ölümsüzleştiren, kalıcı eserler bırakmaya çalışan, insiyaki olarak, içgüdüsel olarak bunu yapan insana denir aslında. Yani muhalefeti vardır fakat onun muhalefeti ölü bedene, ölen bedene yok oluşadır. Şimdi hepimizin içinde bize ruhundan üflemiş Allah'ın bir yansıması var.
Hı hı.
Nedir o? 99 esma terkibiyiz.
Hı hı.
Bunu batılı bilmeden başka şekilde tarif etmiş. Ama biz bu ülkede yaşayan Müslüman sanatçılar olarak biliyoruz ki insan kusurlu bir varlıktır ve ölümlü bir varlıktır.
Evet.
İnsan yanılabilir. Mükemmel, mutlak ve yanılmaz olan yaratıcımızdır, Allah'tır. Şimdi bu ontolojik bir problem. En başa yaratıcıyı koyan Türk İslam sanatçısı başka bir cevap verir sanat üzerinden veya soru sorar.
Diğeri başka bir soru sorar.
Hı hı.
Şimdi maalesef sanat taifesi, sanat camiası bir takım azınlıkların, ekaliyetin eliyle, vaktiyle inşa edilmiş, kurulmuş ve işgal edilmiş olduğu için bu vakte kadar meşrep böyle gidiyor aslında. Şimdi dönem değişiyor. Neden değişiyor? Nesiller değişiyor. Eşya tabiatı gereği değişiyor ve dönüşüyor. Şimdi bu isyan o vesayetin ellerinden süzülüp gitmesine aslında. Kimlerin biliyor musunuz? Farkında bile değil. Yani şimdi ben burada tenzih ediyorum gerçekten iyi niyetli olanları. Ama tam da ezber sevdiği için, oyuncu ezberle hareket ettiği için, şarkıcı da böyledir. Biraz ezber gidiliyor. Şimdi bu ezberleri bozan birileri çıktığı zaman da kardeşim muhalif de, yani bu iş devlete muhalifliğe gidiyor, farkında mısın?
Aynen.
Muhalif de muhalif ama sen onu sanatınla yapsan, başka bir şey söylesen, tamam muhalif de bu ezberi de kırsak, dışarıdan biraz baksak, yapıyı bir bozsak, bir yapı bozumcu olsak, sonra tekrar yapıyı kursak. Yani söylediğimiz kelimeleri ve kavramları biraz düşünsek ha, ama eğitim sisteminden başlayarak öyle bir kodlama söz konusu ki insanlar mahallelerinden dışarıya kafalarını uzatmadıkları için meselenin farkında değiller. Cemil Meriç yıllar evvel kamussuzluk namussuzluktur demiş.
Evet.
Hakikaten elimizde bir sözlük olmadığı için namusumuzu da bu anlamda yitiriyoruz. Kelimelerimizi, yani düşünme araçlarımızı yitiriyoruz. Bu ezber ve basma kalıp üzerinden hareket eden koca bir kütle var ve onların içerisinde bazen bu ezberleri bozan, ya böyle de olabilir mi acaba?
Peki. Hı hı.
Acaba iktidar iyi şeyler yapıyor olabilir mi diyen insan çıkmıyor, çok az çıkıyor. Sebebi de bu.
Peki.
Bu ezberi bozarlarsa şu olacak. Bakın, çok ciddi bir mobbing bu. Bu ezberi bozarlarsa kuldan bildikleri için işsiz kalacaklar. Öyle değil o iş. Ben herkesi ama herkesi, ben çok fazla AK Parti hayranı, Recep Tayyip Erdoğan hayranı, reis hayranı, aynen böyle tarif edildiği için söylüyorum. Çok oyuncu da tanıyorum ha. Saklıyorlar yönetmen.
Söyleyemiyorlar.
Söyleyemiyorlar.
Alişan işte söyledi de ne oldu?
Söyleyin kardeşim. Söyleyin.
Canını okudular.
Doğruyu söyleyin. Haklıya hakkını teslim etmek üzerinize vazifedir. Söyleyin.
Doğruya doğru denilmesi gerekiyor değil mi sevgili Ali Nuri Türkoğlu?
Evet, evet.
Haklıya haklıyı vereceksin.
Ya evet, evet İlker'cim.
İşte Orhan Gencebay gibi bir efsaneyi bile o şarkıyı yaptı diye, Cumhurbaşkanımızı seviyor diye Orhan Gencebay ya ona bile, yaşına bile hürmet etmeden bir sürü laf söylediler.
Evet. Evet. Peki
Ya kalan sahalar bizimdir. Bak şöyle bakalım meseleye.
Aynen. Aynen.
Kalan sahalar bizimdir.
toparlayalım yavaş yavaş çünkü süre açısından
Aynen.
Anlayan anlar, anlamayan anlamaz.
Ali Nuri Türkoğlu.
Bu vesileyle bana da söz verdiniz. Ben de söyleyeceklerimi söyledim.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
İşitirler, işitmezler.
Ağzına gönlüne sağlık.
Ama eyvallah hepimizin şu Biz meydanı gördük. Mitingleri gördük. 21 yıllık teveccühü biliyoruz. Bu teveccühün artarak devam ettiğini biliyoruz. Hepimiz bu gemideyiz. Birileri kendini gemide kabul etmese de bu gemideler hem vallahi hem billahi. Bak sınırlarımızı askerlerimiz koruyor.
Peki.
Bu geminin üzerindeyiz. Ben
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Ali Nuri Türkoğlu. Son cümleni alalım.
herkese çok selam ediyorum.
Hı hı. Peki.
Ne olur kimliklerini ve vicdanlarını oy pusulasına mühürü basmaya giderken yanlarına alsınlar, öyle baksınlar.
Aynen.
Peki.
İyi yayınlar diliyorum.